Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Dikkat et, düşeceksin bak.
Una mattina mi sono alzato, io trovato l'invaso. Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato, io trovato l'invaso.
Senin gözlerin yeşil miydi ya? <laughs> Hiç fark etmemişim.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella.
Vay gençler. Ne yapıyorsunuz ya? Güzel mi böyle? Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ne hoştur yıldızların altında. Oğlum ne bakıyorsun lan?
Hayda.
Abi yıldızların altında mı kaldı ya?
Nasıl kalmadı oğlum? Kaç yıllık şarkı lan, çalsana. Bilmiyor musunuz şarkıyı? Söylesene oğlum.
Bilmiyorum abi.
Oğlum. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim karardı şu an.
İdare eder misiniz? Efkarlı da biraz. İyi misin?
İyiyim herhalde. Çal lan! Gözlerim kararsa da yıldızların altında. Dın dın. Ha? Yok mu? Çıkmıyor mu? Tamam lan. Şey biliyor musun? Bir kulunu çok sevdim. Ha?
Var abi.
Var mı? Var lan sende o. İnanıyorum sana. Sizde de var o. İnanıyorum. Hazır mısın? Döndüm kıbleye doğru, açtım ellerimi. Yalvardım Allah'ıma duysun diye beni. Damla damla gözyaşım dökülürken gözümden çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. Damla damla gözyaşı dökülürken gözümden çektiğim acıları yaşıyorum yeni. Allah. Değil mi?
Ezo mu geldi? Görüntü biraz bulanık da.
Şimdi nasıl? Böyle net mi?
Oho! Arkadaşım, hoş geldin. Çocuklar. Ezo, Ezo, çocuklar. <laughs>
Kalk şuradan, beni delirtme. Çoluk çocuğa rezil ettin kendini. Kalk. Kalk. Ne yapıyorsun sen? Kalk dedim sana.
Bak, beğenmedi gördün mü? Şarkı söylememi bile beğenmedi. Ya ben bu kıza ağzımla kuş tutsam olmuyor yani. Anladınız mı çocuklar? Böyle bir kız yani.
Kalk ayağa. Kalk ayağa çabuk, beni rezil ettin. Kalk. Ali.
Ne arkadaşım ne?
Hayır, bıraksam mı kendi haline biraz? Hani sarhoş ya.
Aa, deme. Ay ben de sanıyorum ki normal hali bu. Tanımıyorum ya ben onu çünkü.
Tanışmasanız daha iyiymiş sanki.
Sen kimsin pardon?
Oh.
Ne bu ara her yerden sen çıkıyorsun?
Ne? Tanıştırayım. Songül. Ezo, Ezo, Songül.
Arkadaşıyım.
Ne vuruyorsun ya? Aynen, o da sen gibi arkadaşım. İkiniz arkadaşımsınız.
Kaç gündür?
Nasıl?
Kaç gündür diyorum. Kaç gündür arkadaşsınız? Çünkü biz 20 senedir arkadaşız da.
Aynen. Ezo benim en, en, en büyük arkadaşım. Yani bizim arkadaşlığımız şey çok büyük. Öyle böyle değil. İnanılmaz bir arkadaşız biz.
Kalk şuradan. Kalk şuradan, rezil ettin kendini. Kalk. Kalk.
Kalksa yürüyebilecek sanki.
Ama sen yürüyebilirsin mesela, değil mi?
Anlamadım.
Sen de hiçbir şey anlamıyorsun ya. Ya da anlamamazlıktan mı geliyorsun bilemedim. Diyorum ki haydi naş diyorum. Şöyle tıpış tıpış bir uza diyorum. Gidebilirsin diyorum.
Bu kız beni öldürüyor.
Gerisi bende. Her şey için sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Haydi naş.
Peki. O zaman sana emanet.
Tabii, tabii. 20 senedir bana emanet o. Sen hiç merak etme. 20 senedir sağ salim geldi bugünlere kadar. Sağ ol, teşekkür ederiz. Haydi selametle. Güle güle.
Songül! Görüşürüz arkadaşım.
Bir de arkadaşından ha. Aferin. Akıllı çocuksun sen, sevdim seni. Gözüm tuttu seni. Kalk. Aman sonun buna benzemesin de. Kalk dedim sana, kalk. Patates çuvalı gibi attın kendini yere. Kalk dedim. Kalk. Kalk bakayım bana. Şş. Bulanık mı hala? Şimdi bir tane çakacağım net diyeceksin ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.